Evet. Evet.
Gelin bakalım. Sen kapı açık mı abi? Açık. Evet. Çok kıymetli izleyicilerimiz, köylülerimiz, kardeşlerimiz, dostlarımız. Acizane benim de doğup büyüdüğüm evin kapısından içeri şu anda gireceğiz. Ee, amcamgilin evler, e, bizim evler yaklaşık dokuz, sekiz dokuz nüfus amcamın, dokuz on nüfus bizim. Ee, o kapıdan içeri çalışıyorduk. İçeride göstereceğim, sağ taraftaki ev bizim ev, sol tarafta yıkılan bir ev amcamgilin ev, üst taraftaki odada bizim odamız oluyordu. Ee, o zamanlarda bizim bu odanın e, oturumu, e, konumu, seyri çok güzeldi. Herkes derdi ki ya çok güzel bir e, görünümü, seyri var diye. İşte gördüğünüz gibi e, yaklaşık daha ileride amcamgilin e, ev var, oğullarının, amcamın oğullarının dört tane amcamın oğulları var. Dursun abi, Halil abi, Alaaddin abi, İsmail abi gibi orada komşularımızdı. E, o evlerinden bu evlerde bir zamanlar e, yaklaşık hemen hemen kırk kişi oturuyorduk. E, bu mahallenin en karabalık e, şeyi burasıydı. Mahallesi, karabalık evleri burasıydı. Çok karabalıktı. E, çok insanlar tabii buralardan geldi geçtiler. Özellikle işte dediğim gibi Ali Ağa'nın e, yaptırmış olduğu bir yer. Ali Ağa dedem olur. Çok meşhur bir insan. Çok ekmekli, çok variyetli. Şimdi çoğu insanlar hala daha söyler. Ali Ağa e, bir irgat etse de gitsek, çalışsak da o zamanlar fakirlik zamanlar bir karnımızı doyursak diye şimdiki insanlar söylemekte. E, şimdi tabii ki buralar şu anda e, çok bir e, viranaya dönmüş gibi. E, burada bu kapı baca yağmur yağa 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 buraları böyle su yolu etmiş, toprağı götürmüş. Burası dümdüz bir yerdi. Ee, çok güzel oturağı var, geniş. Şu anda bu önümde görmüş olduğum e, kamera göstermez ama bu görmüş olduğumuz yerde bir oda vardı. E, bu odada e, Ortaklık, ortaklı bir odaydı burası.
Hı.
E, rahmetli Hafız ağabey e, diyelim işte ilk evliliğini e, şu gördüğümüz odada geçirdi. Ziya ağabeyim de e, ondan sonra bu odada oturdu işte üç ay beş ay her neyse. İşte ortaklısa misafir odası diye bir yeridir şu oda. Şimdi ne çatısı kalmış ne oda kalmış, hiçbir şey kalmamış. Acınacak bir durum tabii. Şeyde anlatayım. Mesela bu e, gördüğümüz bu yukarı e, semtlerden o zamanlar yağmur yağdığı zaman e, şiddetli bir sel gelirdi.
Ben de gördüm oradan akıllıydı.
O su gelir buradan aşağı böyle giderdi. E, ama rahmetli Hafız ağabeyinin e, talimatıyla daha doğrusu e, burada malın davarın otlamasını yasakladı. Malın davarın tırnağıyla buralarda ister istemez çok fazla bir sel geliyordu. Malın davarın e, otlamasını güze kadar burada yasaklayınca ister istemez bura böyle geven sardı.
Dedim ya bak gel bak anlıyormuş onları.
İşte çalı çepi derken e, seli kurtarmış olduk. E, şimdi ben şöyle bir merdivenden yukarı bir çıkayım. Siz e, inip çıktığımız aşağı yukarı on sekiz yaşlarına kadar kullandığımız bina, e, dünyaya işte burada baktık.
Hatta onlar sakın içmeyin ha. Ha, içmeyin sakın ha. Alakası yok.
Şöyle e, bir çıkayım içeri gireyim. Şuralarda biraz siz de şey yapın. Gerçi içeri de göstereceğim ama.
Benim resmim vardı bir tane ambarda asılı, yoktu.
Ha, buraları biraz sıkılmışlar.
Hı.
Yukarıdan da bir çekeceğim de böyle. Basak bir çıktığımız, girip çıktığımız bir gözüküyor.
İçeriği çekme beni ya. He?
Ha? Çekeceğim içeri. Çekeceğim ama şey, yukarı bir çıkayım. Girip çıktığımız şey mi? Çıkmadan şey yaparım.
Ya orada sakat çıkmaz çıkmaz çıkmaz.
Sakat mı? Öyle boş ver.
Aman yok çıkma oraya.
Ya çıkmaz sakat oralar sakat.
Atlarım ya. Ne sakal oradan atlarım ya.
Ama senelerden beri çürümüştür onlar ya. Hı.
Ya bu kablo neye asılmış bu kadar yemişe ki? Allah. Nerenin kablosu? Bu telefon kablosu ya.
Hı.
Anamın, anamın.
Hı.
Ya hacı bu telefon kablosu değil mi anamın? He. Ne yapacağı asılmış ki?
Çok
At öyle bir yere.
Evet. Bizim o zamanın en meşhur misafir odamızdı. Misafirlerimizi burada ağırlıyorduk. Gelip giden. Burayın seyri çok güzel olduğu için şimdi kamerayla da buradan bir e, göstereceğim her tarafı. Bir de kamerayla çıkayım buraya.
Evet.
Neyse bunu ben kendim yapayım.
Ya hadi oralar hiç çıkma ya, oralar sakat.
Allah tosunlar gel. Ne tosunlar?
Abi ambar açılıyor mu abi?
Açık açık ambar.
Ambar açık.
Bir de oraları çekeceğim.
Kimin otosunlar?
Bizim.
Evet. Kıymetli seyirciler. Bir de evin içerisini çok eskilenmiş, viraneye dönmüş ama yine de bir evin içerisini hatır olsun diye çekeyim diye düşünüyorum.
Çık tepe de bir de orayı çekeyim. Değil mi?
Selam çek.
Geliyorum. Oturduğumuz yerler. Ee, gidiyor yanında işte. Bu yine kızdı herhalde ha kamera. Evet.
Ya amcamgillerin
Eh, kıymetli seyirciler işte görüyorsunuz. Annem nasıl bırakmışsa öyle duruyor. Tabağı, tası, tenceresi.
ya.
Ya.